O aşkı da, hüznü de, sessizliği de bize şarkılarıyla öğretti. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Manisa'da doğdu. Avukat oldu, oyuncu oldu. Ama en çok sözlerin şairi, notaların ustası oldu. Gök kuşağı gibi bir ömür yaşadı. Renkli, zarif, derin. Aşkı layık olana bıraktı. Sensiz olmaz dedi. Ve o şarkılar artık hep bizimle. Ve onu uğurlamak için bütün dostları, sevenleri bir araya geldi.
Keşke iyileşseydi de birlikte onun konserine gitseydik de e, Esme'yi anlatsaydı bize yine.
Güzel anılar biriktirdiniz herhalde onun şarkılarıyla.
E, elbette, elbette. Çok, çok fazla. Yani e, kariyerimin ilk zamanlarında e, bilmiyorum yani konuşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm.
Başınız sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun.
Sevdiğimiz, çok başarılı kardeşimiz, çok iyi bir insan. Bugün toprağa vereceğiz bunu. Çok eski dosttuk. Başımız sağ olsun. Allah sevenlerine, ailesine, hepimize sabırlar versin. Nur içinde yatsın sevgili kardeşim.
Son zamanlarda kendisini görme şansınız olabildi mi? Kendisini son zamanlarda görebilme şansınız olabildi mi?
Son zamanlarda göremedim.
Flash haber indir biraz ya.
Bilmiyordum rahatsız olduğunu. Bilsem tabii ki ziyaretine giderdim. Dün öğrendim rahatsız olduğunu. Mutlaka bir sebebi var, vefatların sebebi var.
Ee, yani çok zorlu bir yolculuktan geçti babam. Sonunda acısından kurtuldu olarak bakıyorum ben. Yanındaydık, elimizden gelen her şeyi yaptık. Benim içim rahat. Ee, yani oğlu olarak ben en azından bunu düşünüyorum. Ee, derken sağlığı yerinde olmayan bir insanın yaşaması çok zor oluyor. Ondan kurtuldu. Acı çekmedi, ağrısı yoktu. Son anına kadar evindeydi istediği gibi. Hiç hastaneye gitmedi. Evinde, yatağında, huzur içinde son yolculuğuna çıktı.